Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları'nın katı cisimler fasikülünü çözmeye devam ediyoruz. Konumuz piramit, test üç, birinci soruya geldik. Taban ayrıtı sekiz birim, yan ayrıt uzunlukları tam sayı olan en küçük hacimli düzgün kare piramidin yüksekliği kaç birimdir diye soruluyor. Burada taban ayrıtını bize sekiz birim verilmiş. Yan ayrıtının tam sayı olduğu söylenmiş. Hacminin en küçük olduğu da söyleniyor. Buna göre yüksekliği isteniyor arkadaşlar. Hacmin en küçük olabilmesi için yüksekliğinin de ne olması lazım? Küçük olması lazım. Yüksekliğin küçük olması için de yan ayrıt uzunluğunda küçük olması lazım arkadaşlar. Taban ayrıtını yazalım sekiz diye. Daha sonra köşegen uzunluğu bulalım. Köşegen uzunluğumuz burada sekiz kök iki olacaktır. Tepe noktasından aşağıya dik indiğimizde ağırlık merkezine düşecektir. Yani aynı zamanda köşegeni eşit ikiye parça bölecektir. Şöyle dört kök iki olarak buralara yazabiliriz. Yan ayrıtımıza x diyelim, yüksekliğe de h diyelim. Buradaki dik üçgende bakın, oluşan dik üçgende hipotenüs dik kenarlardan büyüktür. Yani x dört kök ikiden büyüktür. Biz burada x'i mümkün olduğunca küçük bir tam sayı seçeceğiz. dört kök ikiyi kök içerisine alıyorum tamamen. dördü içeri alırsam burası kök otuz iki olur. Küçüktür x'ten dedik. Kök otuz iki kök otuz altıdan küçüktür arkadaşlar. Yani x burada altı olabilir. Yani yedi, sekiz, dokuz da olabilir ama x'i küçük seçeceğimizi söylemiştik. X altı. Pisagor'dan h'ı bulalım. H kare artı dört kök ikinin karesi eşittir altının karesine. H kare artı otuz iki eşittir otuz altıya. H kare eşittir dört, h eşittir iki olarak bulunur. Doğru yanıt D şıkkıdır. Geldik ikinci soruya. Yüzey alanı yüz sekiz birim kare olan kare dik piramidin yan yüzeyleri tabanı ile altmış derecelik açı yapmaktadır. Buna göre piramidin hacmi kaç birim küptür diyor. Burada yüzey alanı bize vermiş. En önemlisi şu arkadaşlar. Yan yüzeyi taban ile altmış derecelik açı yapar bilgisi. Bu bizim için önemli. Bunu şöyle yapalım. Tepe noktasından yan yüzeyin bir tanesine ait yüksekliği çizelim şu şekilde. Bunun düzlemle yaptığı açıyı şöyle söyleyebiliriz. Yukarıdan tepeden aşağıya bir dik inip bu dikle şu noktayı birleştirdiğimde üç dikme teoreminden dolayı burası da buraya diktir diyebilirim mesela. Şu dikliği gösterebilirim. Şimdi şu uzunluğum buradaki tabana ait uzunluğun yarısı kadardır arkadaşlar. Tabana iki A diyelim biz. Buraya da A deriz. Neden A dediğimizi biliyorsunuz arkadaşlar. Tepe noktasının iz düşümü ağırlık merkezine denk geliyordu. Ağırlık merkezi de kenarlara eşit uzaklıktadır. O yüzden buraya A dedik arkadaşlar. Şurası da yan yüzeye ait yüksekliğimizdi. İşte bu yan yüzeye ait yüksekliğin buradaki A ile yaptığı açı yerle yaptığı açıdır. Yani altmış derecedir. Burada otuz altmış doksan üçgen oluşmuş oluyor. otuzun karşısı A ise doksanın karşısı, yani şu yan yüzeyin yüksekliği iki A kadar olur. Taban ayrıtına iki A demiştim burada. Bize yüzey alanını vermiş. Şimdi bu yüz sekizi arkadaşlar bulalım. Taban alanı dört A kare, yani iki A'nın karesinden. Daha sonra da yan yüzeylerini şöyle buluyorduk. dört tane ikizkenar üçgen vardı. Her birinin alanı şöyle iki A çarpı iki A bölü iki. Yani taban çarpı yükseklik bölü iki dedik. Şurayı hesapladık arkadaşlar. Şuradan ikileri sadeleştirelim. yüz sekiz eşittir dört A kare artı şurası da arkadaşlar sekiz A kare yapar. Sağ tarafı topladığımda on iki A kareye eşit olacaktır. Her iki tarafı on iki ile sadeleştirdiğimde A kare dokuz bulunur. Buradan da A değeri üç olarak bulunmuş olur. Şimdi ben A'yı buldum. Taban uzunluğunda altı olarak bulmuş oluyorum. Yüksekliğini burada hesaplayalım. A'yı üç olarak bulduğuma göre altmışın karşısı olan şuradaki yüksekliğimiz arkadaşlar ne olacaktır? Bunun kök üç katı olacaktır. Şurası üç kök üç oluyor. Piramidin yüksekliği üç kök üç. Şimdi artık hacmini hesaplayabiliriz. Hacim eşittir bir bölü üç. Taban alanı bakın bir kenarın karesi otuz altı olacaktır. Yüksekliğini de üç kök üç olarak bulmuştuk. üçleri sadeleştirirsek hacmimiz otuz altı kök üç birim küp olarak bulunmuş olur. Doğru yanıt C şıkkıdır. Geldik üçüncü soruya. Şekilde T A B C eşkenar üçgen tabanlı düzgün piramit verilmiştir. A B on iki birim, T A on üç birim. Yukarıda verilenlere göre piramidin cisim yüksekliği kaç birimdir? Şimdi burada arkadaşlar tabanı eşkenar üçgen olduğu için taban ayrıtları birbirine eşit olacak. Burada şöyle bir çizim yapacağım. Bakın A noktasından tabana ait yüksekliği çiziyorum. Ne yapmış oldu tabanı? ikiye bölmüş oldu. altı altı. Biliyorsunuz şurada otuz altmış doksan üçgeninde oluşuyor. Yükseklik aynı zamanda eşkenarda neydi? Açıortaydı ve kenarortaydı. Şimdi yan ayrıtlarımızın hepsi on üç arkadaşlar. Burada yan yüzeye ait bakın T noktasından yüksekliği çiziyorum. Yani T C B üçgenine ait, ikizkenar üçgene ait yüksekliği çiziyorum. Bunun yükseklik olduğunu nereden biliyorum buraya geldiğinde arkadaşlar? Ee, üç dikme teoreminden diye söylemiştik. Daha önceden bunu açıklamıştık. Buradaki yükseklikle buradaki yükseklik aynı noktada çakışır. Hatta şöyle de söyleyebiliriz. Tepeden aşağıya şöyle dik indiğimde bu indiğim dik tabanın ağırlık merkezine denk gelir. Ve şu yükseklik de altı kök ikidir. bire altı kök üçtür. bire iki oranından şu uzunluğumuzu arkadaşlar şöyle okla gösteriyorum. iki kök üç olarak bulunmuş olur. Şurada da bir dik üçgenimiz var şimdi.
İşte birinci dikimiz şu. T G bakın. T G düzleme dik arkadaşlar. Daha sonra şuradaki çizmiş olduğum yükseklik e, aynı zamanda B C uzunluğuna dik demiştik. Yani eşkenar üçgene ait yüksekliği çizdik. İki tane dik elde ettik. Çizmiş olduğum şuradaki kırmızı yükseklik de arkadaşlar dik olmak zorundadır. Yani üç dikme teoreminde iki tane dik varsa üçüncüsü de dikti arkadaşlar. Bunu sorularda sürekli hatırlatmaya çalışıyorum. Bazen bildiğinizi düşünerekten direkt üç, üç dikmeden dolayı diktir deyip geçiyorum arkadaşlar. Çünkü her soruda hemen hemen hatırlatıyoruz bunu. Şimdi burada Pisagor'dan şurayı bulabilirim. T şuraya ne diyelim? H diyelim arkadaşlar. T H'ı bulalım. T H. Şu T G'yi düzgün yazamamıştık. Şurada düzeltelim. T H'ı bulalım şimdi. Ee, kök içerisinde arkadaşlar hipotenüs burada on üçtü. Karesi yüz altmış dokuz yapar. Eksi şurada da altı var bakın. Onun karesi de otuz altıdır. Çıkardığımızda kök içerisinde yüz otuz üç bulunmuş olur. Şimdi ben burayı kök yüz otuz üç bulmuş oldum. Burada da Pisagor'u uygulayabilirim. T G'nin karesi artı şuradaki G H'ın arkadaşlar karesi. Orası kaçtı? iki kök üçtü. iki kök üçün karesi eşittir. Kırmızı uzunluğumuz da hipotenüstü. Onun da değeri kök yüz otuz üçtü. Bunun da karesini alıyoruz. Buradan Pisagor'u düzenleyelim. T G'nin karesi artı on iki eşittir yüz otuz üç olacaktır. on ikiyi sağ tarafa attığımda yüz yirmi bir kalır. T G'nin karesi yüz yirmi birmiş. Buna göre T G sen kaçsın? on birsin diyoruz. Doğru yanıt D şıkkıdır. Geldik dördüncü sorumuza. Bir taban ayrıtı altı birim olan T A B C D düzgün kare piramitte G bir G iki sırasıyla şu üçgenlerin ağırlık merkezidir diyor. Tamam, yani yan yüzeylerin şuradaki arkadaşlar ağırlık merkeziymiş buradaki G bir ve G iki. Bizden G bir ile G iki arasındaki uzaklığı istiyor. Taban uzunluğumuz altı birimdi. Köşegenimizi çizdiğimizde ne olur ona bir bakalım. Şöyle köşegenimizi çiziyoruz. Köşegenimiz altı kök iki olacaktır. Şurası arkadaşlar altı kök iki. Şimdi buradaki yan yüzeylerimiz birer ikizkenar üçgen değil mi? Mesela T B C üçgeninde ben e, kenarortayı çizdiğimde G ikiden geçmek zorunda. Aynı şekilde T A B üçgeninde kenarortayı çizdiğimde G birden geçmek zorundadır. Sonra buradaki arkadaşlar noktaları birleştiriyorum bakın. Şu noktaları şöyle birleştirelim. Burada T G düzeltiyorum. Tabana biz e, isim vermedik. Şurası ne, ne olsun arkadaşlar? K, burası L olsun. T K L üçgeni e, olmuş oldu, oluşmuş oldu. İşte buradaki G noktaları kenarortayı bire iki oranında kesiyordu. Yani şöyle iki K'ya K. Buraya da <clears throat> aynı eşit ikizkenar üçgenler olduğu için bunlar yine iki K'ya şuraya K diyebilirim. Şuradaki uzunluğu arkadaşlar. Yani ikiye bir oranı söz konusu. Sol tarafta da ikiye bir oranı söz konusu. O yüzden şuradaki uzunluklarımız da birbirine paraleldir. Bakın şu K L uzunluğumuz, K L uzunluğumuz A C'nin yarısıdır. Çünkü orta tabandır. A B C üçgeninde bu uzunluğumuz ne olacaktır? Köşegen uzunluğu altı kök iki olduğu için burası üç kök iki olacaktır. E burada da benzerlik oranımız iki bölü üçtür arkadaşlar. Nereden söylüyoruz onu? Şuradan bakın. iki K bölü üç K. Evet, eşittir. G bir G iki arasındaki uzaklık bölü üç kök iki diyoruz. Ne yaptık? Şuradaki kenarlarımızı oranladık arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yapmadan önce şuradaki üçleri sadeleştiriyorum. Şimdi içler dışlar yapıyorum. iki kök iki eşittir G bir G iki arasındaki uzaklığa diyoruz. Doğru yanıt D şıkkıdır. Geldik beşinci sorumuza. Şekilde birer tabanları tam örtüşecek şekilde biçimde iki kesik kare dik piramit yapıştırılıp bir masa yapılıyor. A B beş birim ve üstteki kesik piramidin yüksekliği kök yedi birim, K L üç birim ve alttaki kesik piramidin yüksekliği kök üç kök yedi birim olarak veriliyor. Buna göre masanın birbirinden en uzak iki noktası arasındaki uzaklık kaç birimdir diyor. Parantez içerisinde de kesik piramitlerin kare şeklindeki yüzeyleri paraleldir diyor. Önce şunu söyleyebiliriz. Burada iki tane kesik piramidin bakın şuradaki, e, tabanları çakıştırıldığından dolayı alt ve üst tabanları birbirine paraleldir ya bu kesik piramitlerde arkadaşlar. O yüzden şu çizeceğim köşegenle A C köşegeni ile K L köşegeni birbirine diktir. Daha sonra şurada yukarıdaki piramidin, e, tabanının merkezinden aşağıdaki merkeze doğru çizersem bu yükseklik olacaktır arkadaşlar. Yani yükseklikle çakışır. E, yükseklikleri de burada kök yedi ve üç kök yedi olarak verilmişti. Tamamı arkadaşlar, yüksekliğin tamamı dört kök yedi olmuş oldu. Yukarıdaki şu taban uzunluğu beş birim olarak bize verilmiş. Şurası beş birim. O halde arkadaşlar şurası ne olacaktır? beş kök iki olacaktır. Buradaki e, taban uzunluğumuz da üç birim olarak verilmiş. Bunun da köşegen uzunluğu şöyle gösterirsek üç kök iki olacaktır. Biz K ile e, C arasında, yani e, en uzak noktalar dediğimiz zaman ya A ile B, M arasındaki uzaklığı bulmalıyız ya da K ile C arasındaki uzaklığı bulmalıyız. Tabii ki şuradaki D ile L olabilir ya da B ile N noktası olabilir. O bize biraz çizim olarak ters düşüyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. K ile C arasındaki uzaklık en e, uzak iki nokta olacaktır.
Şimdi burada e, şurası ne yaptı arkadaşlar bakın. beş kök iki bölü iki yaptı. Şuradaki mesafemizle şurayı hesaplayacak olursak orası üç kök iki bölü iki yaptı. Biz şunu bulmak istiyoruz artık burada. Daha önceden dik üçgende bu tarz merdivenli soru tipleri vardı. Çözmüştük arkadaşlar. Şöyle bakın şu mesafeyi istiyor bizden. Burası beş kök iki bölü iki idi. Burası üç kök iki bölü iki idi. Ne yapıyoruz? Şuradan bir dik üçgene tamamlama olayı yapıyoruz. Yani C'den aşağıya dikinip arkadaşlar dik üçgene tamamlıyoruz. Aşağıdaki şekilden devam ediyorum. Tam anlaşılsın diye. Şurası beş kök iki bölü iki olacak. Yüksekliği de biraz önce bulmuştuk. dört kök yedidir arkadaşlar. Buradan Pisagor'u uygulayarak en uzak iki nokta arasındaki uzunluğu bulabiliriz. K C'nin karesi eşittir dört kök ikinin karesi artı şurası arkadaşlar topladığımız zaman ikisini dört kök iki yapacaktır. dört kök ikinin karesi. E burada ikizkenar bir dik üçgen oluştuğu için direkt arkadaşlar K C'ye biz e, sekiz diyebiliriz. Yani dört kök ikinin e, kök iki katı sekiz olmuş oluyor. E, burada şıklarımızda bunu nedense bulamadık ama pardon şurası arkadaşlar dört kök yedi verilmiş. Onu dört kök iki aldığımız için ikizkenar e, dik üçgen olarak düşündük. Hemen orayı düzeltelim. Şurası arkadaşlar dört kök yedi. Evet, orayı düzeltelim. dört kök yedinin karesi diyoruz. Buradan bunun karesini alırsam ben dördün karesinden on altı çarpı yedi artı burada dördün karesinden on altı yine dört kök ikinin karesini alıyorum. E, çarpı iki oluyor. Bu ikisini toplarken on altı parantezine alırsam içeride yedi artı ikiden dolayı dokuz geliyor. Yani direkt çarpıp toplamaktansa parantezi alarak yapmayı düşündüm. E, K C'nin karesine eşitti bu. Ve her iki tarafın karekökünü aldığımda K C uzunluğum eşittir. on altı kök dışına dört olarak çıkacaktır. dokuz da üç olarak çıkacaktır. Buradan on iki olarak bulunur. Doğru yanıt D şıkkıdır. Geldik altıncı sorumuza. Şekilde tabanı yer düzlemine paralel ve yer düzleminden yüksekte olan bir kare dik piramidin yer düzlemi ve yer düzlemine dik bir duvar. Bakın burada yer düzlemine dik bir duvar diyor. Üzerinde dik izdüşüm alanları verilmiştir. Yukarıdaki verilenlere göre piramidin hacmi kaç birim küptür? Burada not demiş. A D yer düzlemi ve duvarın birleştiği doğruya paraleldir. A B C D karesi yer düzlemine paraleldir demiş.
Şimdi burada tabanın iz düşümü. Taban, e, buradaki piramidin tabanıyla yer düzlemi birbirine paralel olduğu için, yani, e, piramidin tabanı ile şuradaki, e, iz düşüm alanı eşit olması gerekir. E, alan beş olması için bir kenarının beş olması gerekiyor buradaki piramidimizde arkadaşlar. Yani birebir aynı, eş bu şekiller. Paralel olduğu için tabii ki. Daha sonra buradaki dik olan duvarda yan yüzeyin, e, iz düşümü söz konusu. Bunun alanında on beş birim kare verilmiş. İşte şuradaki uzunlukla şuradaki A D uzunluğumuz birbirine eşit olacaktır. Orası da beş olacaktır. Alanın, e, on beş olabilmesi için şuradaki iz düşümdeki yüksekliği bulmaya çalışalım. Buraya h diyelim isterseniz arkadaşlar. H çarpı beş bölü iki eşittir on beş olabilmesi için h'ın buradan altı olması gerekir. Evet, h'ı altı olarak bulduk. Şimdi buradaki iz düşüm üçgenine dikkat edin arkadaşlar. Kimin iz düşümü? Şuradaki yan yüzeyin. Bu yan yüzeyin yüksekliğini çizdiğimde bakın şu yükseklikle şuradaki h aynı değildir. Bu h'ın iz düşümü, duvardaki iz düşümü altı birim. Bu ise şuradaki yüksekliğimiz ise farklıdır. İşte o duvardaki iz düşümü olan bulduğumuz altı arkadaşlar aslında şuradaki, e, piramidin yüksekliğine, cisim yüksekliğine eşittir. İz düşümü olacaktır. Bir nevi arkadaşlar şuradaki dik üçgende şu hipotenüsün düşeydeki iz düşümü şu h'tır. O h da buradaki altıya eşit olacaktır. Onu da şu şekilde yazabiliriz. Şimdi piramidin, piramidimizin yüksekliği belli. Taban ayrıtı da belli. Artık hacmini bulabilirim. V eşittir bir bölü üç. Taban alanı zaten burada var. yirmi beş. Yüksekliğimizde altı bulduk arkadaşlar. üç ile altıyı sadeleştirelim. iki çarpı yirmi beş elli yapar. Doğru yanıt E şıkkı olacaktır. Geldik yedinci soruya. Taban ayrıtı sekiz birim, yüksekliği iki birim olan karedik prizmanın, prizmadan E, A F H ve G H F C piramitleri şekildeki gibi çıkarılmıştır. Tamam. Şu köşelerdeki duran arkadaşlar piramitlerimiz çıkartılıyor. Aşağıdaki şekil elde ediliyor. Buna göre elde edilen cismin A noktasında bulunan bir karıncanın A noktasından C noktasına sarı yüzeyler üzerinden giderek alacağı en kısa yol kaç birimdir diyor. Şimdi burada taban ayrıtını bize vermiş. O zaman tabanın köşegeni ne olması gerekir? A ile C arasındaki uzaklık şurası arkadaşlar şöyle sekiz kök iki olması gerekiyor arkadaşlar. Şuradaki uzunluğumuz da yine köşegen olduğu için burası da sekiz kök iki olması gerekiyor. Yüksekliği de iki birimmiş. Şimdi yukarıdaki şu, e, yüzeyin karenin merkezinden aşağıdaki tabanın merkezine dik çizdiğim zaman bu yüksekliğe eşittir. Yani şu yan ayrıta eşittir diyebiliriz arkadaşlar.
Şimdi burada arkadaşlar bize ikiyi vermiş. Ben ne yaptım? Aşağıya dik indim. Ağırlık merkezinden ne yaptı? ikiye bölmüş oldu. Şurası dört kök iki oldu arkadaşlar. Şurada göstermek istiyorum olayı. Aşağıya dik indim. Burası iki. A ile burayı birleştirdim. Burası dört kök iki. Yani köşegenin yarısı bu dört kök iki. Sonra burayı birleştiriyorum. Ee, bu yukarıdaki nokta orta noktaydı. Çünkü ağırlık merkeziydi arkadaşlar. Şu uzunluklar birbirine eşit. Buradan Pisagor'u kullanarak bakın dört kök ikinin karesi otuz iki yapar. Artı ikinin karesi dört yapar. Karekökünü aldığımda buradan altı olarak bulurum. Yani şurası altıdır. E, bu uzunluk da aynı zamanda buranın yüksekliğidir. Hem üç şeyden, neyse orayı karıştırmayalım arkadaşlar. Üç dikme teoremini. Şuradaki ikizkenar üçgende kenarortay aynı zamanda yüksekliktir. Aynı şey diğer tarafta da vardır. Eş üçgenler olduğu için bunlar arkadaşlar. Burası da altıdır. Ve karıncanın alacağı en kısa yol burada altı ile altının toplamı yani on ikidir. Bunu şöyle de düşünebiliriz. Bu yüzeyleri ne yapmamız gerekiyordu? E, düzlemsel hale getirmemiz gerekiyordu. Burada en kısa yol sorularında biz bunu yapıyorduk. Şöyle bakın iki tane şuradaki sarı üçgeni düzlemsel hale getirdiğimde, birleştirdiğimde şurası altı, şurası altı olacaktır. Toplamı ne yapıyor? on iki yapıyor arkadaşlar. Doğru yanıt B şıkkı olur. Geldik sekizinci soruya. Şekildeki kesik düzgün altıgen piramitte taban alanlarının toplamı yan yüzey alanına eşittir. A iki ile A üç arasındaki uzaklık altı birim. Yani alt taban ayrıtı ve B iki B üç arasındaki uzaklık iki birim, üst tabanın bir ayrıtı verilmiş. Buna göre kesik piramidin yüksekliği kaç birimdir diyor. Düzgün altıgeni tanıyoruz arkadaşlar, biliyoruz. Ee, şöyle yapalım. A bir ile A dördü birleştirdiğimde bu düzgün altıgenin uzun köşegenidir. Uzun köşegen düzgün altıgende bir kenarın iki katıydı. Şurası on iki birim olacaktır. Benzer şekilde üst tabanda da B bir ile B dördü birleştiriyorum. Bu köşegeni çizdim. Burası da yine ikinin iki katı yani dört birimdir. Bakınız burada A bir, B bir, B dört ve A dördü birleştirdiğim zaman ikizkenar bir yamuk oluşuyor. İşte bu ikizkenarımın, ikizkenarın yüksekliğini çizdiğim zaman arkadaşlar şöyle şuraya doğru çizebilirim. Şuradan da çizebilirim. Bu çizdiğim uzunluklar yüksekliğe eşittir. Buradaki kesik piramidin yüksekliğine eşit. Bunu hesaplayabiliriz arkadaşlar buradan. Tabii yüksekliği hesaplamak için arkadaşlar yan ayrıtı bulmamız gerekiyor. Şimdi bunu bulabilmek için şuradaki verilen bilgiyi kullanalım. Yani taban alanlarının toplamı yan yüzey alanına eşittir diyor. Taban alanlarının toplamını bir bulalım. T A diyelim ona. Tabanı altıgendi. altı tane eşkenar üçgenden oluşuyordu. A kare kök üç bölü dört bu eşkenar üçgenlerden bir tanesini veriyor. Çarpı dört diyorum.
Üst tabanda bir altıgen olduğu için e, a kare kök üç bölü dört formülünden yine bir tane eşkenar üçgen alanı buluyorum. Çarpı dört diyorum. Çünkü arkadaşlar, pardon arkadaşlar altı diyorum. altı tane var. Şurası altı olacak. E, altıgeni şöyle çizeyim isterseniz hemen hatırlatalım. Bu düzgün altıgen olsun. Ve uzun köşegenleri çizdiğiniz zaman altı tane eşkenar üçgen oluşuyor. Biz ne yapıyoruz? Bir tanesini buluyoruz. A kare kök üç bölü dörtten altı ile çarpıyoruz arkadaşlar. Düzgün altıgenin alt, alanını buluyoruz. Evet, burada alt tabanı ve üst tabanı e, formül olarak yazdık. Bunu düzenleyelim şimdi. otuz altı bölü dörtten dokuz geliyor. altı kere dokuz elli dört. elli dört kök üç. Artı şurada da şu ikinin karesi dört. Bu da dört gitti. dört kök üç de buradan geliyor. Ne yaptı? altmış kök üç birim kare yaptı. Yani taban alanlarının toplamını bulduk. Şimdi yan alanı bulalım arkadaşlar. Yan alanda e, şu bize bakan kısma baktığımızda bu ikizkenar bir yamuktur. İkizkenarın e, yüksekliğini bizim burada hesaplamamız gerekiyor öncelikle. O ikizkenarı şuraya çiziyorum. Bize bakan ikizkenar şöyle. A iki, şurası B iki, B üç ve A üç. Evet. Üst taban iki, alt taban altı. Şuradaki yan ayrıtımızı bilmiyoruz. Oraya da x diyelim arkadaşlar. Şuraya da h diyelim. Yani ne yap? Bu h neresi arkadaşlar? Dikkat edin. Yan e, yüzeye ait yükseklik. Yamuğa ait yükseklik arkadaşlar. Cismin yük-, h ile karıştırmayalım. Tamam. Alt taban artı üst taban sekiz çarpı yükseklik bölü iki. Bu yamuğun alanını verecek bize. E bundan kaç tane var arkadaşlar? altı tane var. Çarpı altı eşittir taban alanına diyoruz. altmış kök üçe. Şuradan altı ile şu altmışı sadeleştiriyorum. Burası on geliyor. dört ile ikiyi sadeleştiriyorum. Şurası dört geliyor. dört h eşittir on kök üç oluyor. Buradan da h eşittir. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımda beş kök üç bölü iki olacaktır. Şimdi ben şurayı buldum. beş kök üç bölü iki olarak buldum. Şuradaki uzunluğu bulmamız lazım. Oraya da y diyelim arkadaşlar. <coughs> Şimdi o uzunluğu zaten biz biliyoruz. Yukarıdan aşağıya doğru dik indiğim zaman burası y kadardır. Yani bulabiliriz çok kolay bir şekilde. Şurası iki oluyor. Tamamı altı olduğu için şuralara iki, iki kalıyor arkadaşlar. Şurası ne yaptı? iki yaptı. X'i artık bulabiliriz. X kare eşittir. Şunun karesi arkadaşlar yetmiş beş bölü dört artı şu ikinin karesi dört oluyor. Düzenleyelim. X kare eşittir. dört kere dört on altı.
E, yetmiş beş ile topladığımda doksan bir yapar. doksan bir bölü dört buluruz. X'i bulmayalım, dursun burada. Bize lazım çünkü arkadaşlar. Şimdi biz buradan dik inmiştik değil mi? İşte bizim amacımız şuradaki, e, cisim yüksekliğini bulmaktı. Buna da H üssü diyelim, cismin yüksekliğine karışmasın yan yüzey yüksekliğiyle. Yan ayrıtı bulduk. Şuradaki x dediğimiz uzunluğu da, e, doksan bir bölü dördün karekökü olacak. Şunun karekökü. Şimdi biz, e, şuradaki uzunluğu da, e, biliyoruz arkadaşlar. Nasıl bulabiliyorum? Biraz önce yaptığım gibi şurası dört. Şu dördü aşağıya aldım bakın dört. Tamamı on iki idi. on ikiden dördü çıkarttım sekiz. Buralarda şöyle dört dört yaptı. Şuradaki dik üçgenden Pisagor'u uyguluyorum. H üssü kare artı dördün karesi on altı eşittir. Ne yapıyorum? Şuradaki üçgende Pisagor'u uyguluyorum arkadaşlar. Ve burasının karesi de biraz önce x kareye eşitti. Yani doksan bir bölü dört arkadaşlar. Şimdi bunu, e, düzenleyelim. H üssünün karesi eşittir. on altıyı diğer tarafa atıyorum. doksan bir bölü dört eksi on altı oldu. dört ile on altıyı çarpıyorum. altmış dört. Şöyle işlemi <laughs> aşağıya doğru devam ediyorum. E, yerim kalmadı arkadaşlar. H üssünün karesi eşittir. doksan bir, doksan bir eksi altmış dört bölü dört oldu. Buradan da yukarısı yirmi yedi olur. Aşağısı dört olur. Her iki tarafın karekökünü aldığımda h üssü eşittir. Kök yirmi yedi bölü kök dört. Değil mi? Pay ve paydan ayrı ayrı köklerini alıyorum. üç kök üç bölü iki olarak bulunmuş oluyor. Doğru yanıt C şıkkıdır. Geldik dokuzuncu soruya. Yan ayrıtları taban ayrıtına eş olan düzgün üçgen piramide düzgün dört yüzlü denir. Yani bütün ayrıtları birbirine eşit. Dolayısıyla dört tane yüzeyi de eşkenar üçgen olmuş oluyor bu düzgün dört yüzlünün. T E uzunluğu burada altı birim, E C uzunluğu dört birim. Şekildeki düzgün dört yüzlü de D elemanını T B noktasına uğramak şartıyla yüzeyler üzerinden giderek E noktasına ulaşan karıncanın alacağı en kısa yol kaç birimdir diyor. Şimdi buradaki yüzeylerin eşkenar olduğunu söylemiştik. Bir ayrıtı burada on olacaktır. dört artı altıdan on olarak buluyoruz. Bu en kısa yol sorularını çözerken gittiği yüzeyleri düzlemsel hale getiriyorduk. Şu şekilde T A B üçgeni çiziyorum. Eşkenar üçgenini. Şurası A, B. Daha sonra T B C'yi çizelim. Onu çizdik. E noktası da şurada bir yerde olsun. Benim bulmak istediğim A ile E arasındaki şu uzunluk en kısa yol olacaktır. dört birim burası. altı birim burası arkadaşlar. Şurası da on birim. Şimdi burayı bulabilmek için şurayı devam ettiriyorum. Buradan da dikimi çiziyorum. Bir dik üçgen oluşturuyorum şurada. Ama öncesinde bakınız. Şurası altmış derece. Şurası da altmış derece.
Şurası da altmış derece olacaktır. otuz altmış doksan üçgenini görüyorum. Evet. Burada doksanın karşısı on ise otuzun karşısı beş olacaktır. altmışın karşısı da beş kök üç olacaktır. Artık şuradaki dik üçgenimde, e, A E'yi bulabilirim. A E uzunluğun karesi eşittir beş kök üçün karesi artı şuradaki uzunluğun karesi. Şuradaki dik üçgeni, e, kullanıyoruz arkadaşlar. on birin karesi. Buradan yetmiş beş, yetmiş beş artı yüz yirmi bir topladığımda yüz doksan altı yapar. A E uzunluğunun karesi yüz doksan altı ise karekökünü aldığımda A E, A E on dört olarak bulunur arkadaşlar. Doğru yanıt B şıkkı olacaktır. Bir testin daha sonuna geldik arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın.